Bu hikaye çok uzun zaman önce olmamış ya da bir açıdan çok uzun zaman önceymiş. Bir ormanın sınırında sıradan bir Nanai ailesi yaşarmış. Bir baba, bir anne ve onların küçük oğulları. Mergen, bir Nanai peri masalı. İşte Mergen'in ormanda yaşamaya başlaması böyle olmuş. Yani hayvanlarla. Bu andan itibaren ilgilenmeleri gereken yeni şeyler olmuş onların da. Bir çocuğun beslenmesi, bakılması ve eğlendirilmesi gerekliymiş. Mergen güçlü ve sağlıklı bir adam haline gelmiş ve o da orman hayvanlarına yardım etmeye başlamış. Bana ne göstermek istiyorsun?
Ha? Oyuncak. Mergen şaşırmış ve hayal kırıklığına uğramış. Peki herkes nereye gitti böyle? Burada bir şeyler olmuş. Tam o anda orman hayvanları Mergen'e korkunç devi anlatmaya çalışmışlar. Evet, anladım. Ebeveynlerim kesinlikle kurtarılmalı. Mergen'in yola çıkması uzun sürmemiş. Hiçbir şey yokmuş. Bu yüzden ışığa doğru yola çıkmış. Uzun bir süre yürüdükten sonra durmaya karar vermiş ve biraz dinlenmiş. Yemek yemeye karar vermiş ama birden o da ne? Bir peri mi? Kötü bir ruh mu? Bir kız bağırıyormuş ve bir şey onu kolunun altında taşıyormuş. Kız kaçmaya çalışıyormuş, ağlıyormuş, yardım istiyormuş. Yardım edin, bana yardım edin. Neye bakıyorsun? Yardım et, başımın belada olduğunu görmüyor musun demiş. Kız çok mutlu olmuş. Demiş ki, sana minnettarım genç adam. Ben senin karın olmak istiyorum. Sen çok iyi bir adamsın. Karım olmak mı? Evlilik için zamanım yok. Benim çok işim var demiş. Mergen kıza annesini, babasını ve devleri anlatmış. O devi tanıyorum. Adı Tayga'nın efendisi, o son derece güçlü biri demiş kız. Ona karşı savaşmaya başladığınızda gökyüzüne bakın, yardım edeceğim demiş. Mergen yürümeye devam etmiş ve bir tekneye ulaşmış. Bu güzel bir tekneymiş. Tekneye bir göz atmış. Bu da ne? Ah! Ağda bir turna balığı varmış ve çok büyükmüş. Ayrıca bir ailesi de varmış.
Nasıl yani? Ve konuşabiliyormuş. Nereye gidiyorsun diye sormuş. Mergen turna balığına Tayga'nın efendisi denen bir devi aradığını söylemiş. Tayga'nın efendisini tanıyorum demiş turna. Ve ben ailen hakkında bir şeyler duydum demiş. Dev babanı ırmağın dibine zincirledi ve ona balıkları saydırdı demiş. Annense zindana gönderildi. O zamandan beri dünyayı görmedi demiş.
Ah.
Yardımlarınız için size Tayga'nın efendisine giden yolu göstereceğim demiş balık. Botla ilerlemişler. Hıp hızlı ilerlemişler. Turna balığı Mergen'in kürek çekmesinin önünde suda ilerliyormuş. Dur demiş turna balığı. Geldik. Babanın nasıl olduğunu kontrol edeceğim. Her şey yolunda, o orada, dalışa geçebilirsin demiş. Çok şaşırmış. Oğlunu hemen tanıyamamış. Tabii ki çok uzun yıllar geçmiş. Ve bu an çok duygusalmış. Böylece Tayga'nın efendisinin mülküne ulaşmışlar. Dev uyuyormuş. Henüz uyanmamış. Bak o zindanda Tayga'nın efendisi anneni tutuyor demiş babası. Mergen deve bağırmaya başlamış. Ailemi mahvetmenin ne demek olduğunu sana göstereceğim demiş. Ah, bir ördek mi uçuyor? Yakala diye bağırmış ördek. Başarısız olma demiş.
Hoppa! Ah! Ah! Anne! Ah, bunu nasıl kesebilirim? Herkes bu duruma çok mutlu olmuş. Açık bir şekilde periyi yenmişler. Sonra devi onarıp birazcık renklendirmişler. Devde eksik olan tek şey ise kafasıymış. Evlerine de onunla dönmüşler ve mutlu yaşamışlar.